Kurşun Geçirmez Muhabbet kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Bugün bizlerle beraber olan çok değerli hocalarımız Emrah Kapan ve Meriç Toke.
Ve
Merhabalar.
Merhaba. Hala.
Merhabalar efendim. Bugün sizlerle
Merhabalar.
Evet.
bugün sizlerle silah arızaları hakkında konuşacağız.
Evet.
Evet.
Mekanik arızalar.
Devam. Silahlarımızla yaşadığımız mekanik sorunlar. Yani mekanik derken şöyle, silahların parçalarında aksaklıklar kaynaklanabiliyor. Şöyle, yayında sıkıntı çıkıyor. Ondan sonra anladın mı? <laughs>
<laughs> Silah arızaları kısaca.
Aksaklıklar.
Arızalar ve bunların giderilmesi, edilmesi.
Bunların üzerine dikkat edilmesi gerekiyor. Şöyle, mis çok tehlikeli hem de.
Aynen. Bazıları tehlikeli.
Evet.
Ben yanlışlıkla kuzenimi vuruyordum. Yaylaya çıktık. Dayımın silahıyla işte atış yapıyorduk. Keyfe keder. Güvenli bir şekilde tabii. Tabancası vardı. Onunla atış yaptılar işte kuzenlerim, dayımlar. Atış yaptıktan sonra kuzenim bana verdi. Tam yanımda duruyordu. Ben de üst sürgü kapağını çektim. Tetik parmağı dışarıda. Bir saldım abi. Tak diye kuş lastiğine döndü.
Kuş lastiğine dön. <laughs>
Bir baktım herkes dondu kaldı böyle. Kuzenim yanımda şok oldu. Dayım dedi niye diyorsun? Dedim niye diyorum? <laughs> Ben yapmadım dedim.
Ben yapmadım ha.
İnanmadılar haliyle. Dedim tetik parmağım içeride değildi falan.
Aynen aynen. Aynen.
İspatlayamıyorsun, şok olmuşsun çünkü. Ya bu neden kaynaklandı? Şundan kaynaklandı, hemen söyleyeyim. Ya yayında ya da iğne blokajında silahın kendisinde bir aksaklık olduğu için yanlışlıkla, yani yanlışlıkla da değil, öyle olması gerekiyordu. Çünkü iğne önde kalınca sen sürgü kapağını çekiyorsun. Bıraktığın anda kapsüle vuruyor ve patlatıyor. Sen tetiğe elini götürmesen bile.
Yani bildiğin mermiye böyle çiviyle vurmuş gibi bir şey.
Aynen öyle oluyor. Patlattı ve herkes şok oldu falan. Herkes tabii ki de istemeden yaptım sandı.
Senin hiç hiçbir suçun yok.
Hiçbir suçum yok ama şöyle, namluyu silah güvenli ve boş noktaya doğru tuttuğum için, yani nereye? Arkasında dağ gibi bir yer vardı. Toprak zemin, hiçbir şekilde taş, işte ne diyeyim sert bir metal olmadığı için kuzenim de hemen yanımda duruyordu. Yani namlunun hizasında değildi daha doğrusu. Atış gerçekleştikten sonra kuzenime, bana ya da etrafımdaki hiçbir canlıya zarar gelmedi.
Bu üniversite sınavı gibi değil yani. Üç yanlış bir doğruyu götürmüyor.
Diyorum.
Direkt yanlış yaptın götürüyor abi.
Evet.
Bunda öyle bir sıkıntı var. Bunda insanların şöyle de bir şey var. Hataya düşme olasılığı yüzde doksan dokuz. Çünkü adam onu bilemez.
Çok çok. Aynen. Ya işte bu namlu ve tetik disiplininin önemi gene bu tarz yaşanan olaylarda ortaya çıkıyor. Yani bizim silah emniyeti, silah güvenliği konusu her zaman gündemini koruyor kardeşim.
Maalesef toplumda da şöyle saçma bir şey var abi. Boş deyip misal veriyorum. Adam silahın çalışma prensibini bildiği için bunları öngörmüyor. Böyle bir şey yaşamadıysa. Başıma geldiği için söylüyorum.
Hı hı.
Bizler gördük. Hani o yüzden söyleyebiliyoruz, öngörebiliyoruz.
Ha, başımıza geldi.
Mesela normalde bir silah çekip sürgü kapağını bıraktığında silahın patlamaması gerekiyor değil mi?
Normal şartlarda.
Normal şartlarda da böyle ama Görkem benim önümdeyken bunu yaparsam ve patlamayacağını düşünürsem Allah korusun Görkem'de olabiliriz yani. Yani şu çocuk nurani varlık bizden ayrılsın mı yani arkadaşlar?
Ya, yapmamak. Nurani varlık. <laughs> Bir melek oldu.
Böyle şeylere dikkat etmek gerekiyor. Boynunu eğme lan.
Göz olduk yar seninle, sözümüzü Gelmez oldu.
Sandım.
Sizlerin var mı böyle bir yani anınız?
Şimdi Emrehan ve ben zaten
Senin senin zamanında ok ve yay vardı abi. Belki olmayabilir.
Yay geri sekemem.
<laughs>
yay kopuyor lan salak.
Ha, yay kopuyor.
Tabii.
Doğru, özür dilerim.
Yani
Bilmiyorum ki nereden.
O yay kopuyor. Sadece yay tabancada mı var?
Tam böyle atacaksın.
kaç kilometre hızla gidiyor?
Pat kopuyor.
Ya hak dedin, atamadın.
Atamadın, kaldın ortada.
Kaldın ortada.
Bizim bu tarz hadiselerle karşılaşma şansımız daha yüksek. Haşır neşir olduğumuz için.
Haşır neşir olduğumuz için başımıza geliyor.
Aynen. Bizde çok namluda çekirdek sıkışması, squib load, scoop, scoop, squib, squib load.
Skip load. Skip load. <laughs> Skip. Evet, skip.
Squibla
Evet, squib load.
Nedir açıklayalım hocam.
gibi.
Bu konuda senden yardım isteyelim.
Quick load nedir arkadaşlar? Quick load. Silah şarjörünü taktınız, silah kurdunuz. Atış yapacaksınız. Tetiğe bastınız diye bir ses geldi. Şahlanma yok.
Pıt.
Silah geri tepmedi. Mermi de çıkmadı. Bir patlama da yok. Ne oldu? Çekirdekteki, daha doğrusu fişekteki barut ya tam yanmadı ya da az barut olduğu için ne oluyor? Fişeği patlattığınızda çekirdek namludan dışarıya tahliye olamıyor. Namluda kalıyor. Onun iki farklı ihtimali var. Birincisinde çekirdek sıkışır, boş kovan namluda kalır. Silah kendini kurma. Peşine bir başka bir atış yapamaz. Diğer bir ihtimal çekirdek yine sıkışır, boş kovan tahliye olur. Yine bir mermi sürülür atım yatağına. Bu daha böyle tehlikeli bir duruma sebep oluyor. Bazen bazı ihtimallerde tetiğe bastığınızda diğer çekirdek namluda sıkışan çekirdeği parçalayıp geçebilir. Bazen de silah patlamasına neden olabiliyor.
Hatta namlunun patlamasına ve sürgü kapak takımının dağılmasına kadar giden bir yol izleyebilir.
Evet.
Orada gazın ve haznenin sıkışması diyor.
Basınçtan dolayı
Basınçtan dolayı tabancamızın dağılmasına, parçalanmasına, hatta bunun kullanıcıya veya civarındaki insanlara bile zarar verme derecesinde sıkıntılar yaratabilme durumu var.
yarar, zarar edebilir.
Bu gibi konulara dikkat edin artık. Gırt, gırtlakla mı?
Benim başıma ne geldi biliyor musun? Sevgili eşimle beraber bir gün memlekete gitmiştik. Kendisine atış yaptıracaktım. Köyde, memlekette eski bir tabanca vardı. Bakım yapıyoruz, çalışır durumda. En azından bıraktığımda öyleydi. Neyse dedik bir atış yapalım. Hani bakalım. Eşime gösterdim, bak böyle tutacaksın. Güvenli bir noktaya atış yaptıracaktım. Zaten köydeyiz yani. Her yer dağ, arazi. Tabii ki havaya atmadık, toprağa attık. Nişan aldı, tetiğe bastı, silah patladı, mermi gitti. Arka taraftan da iğne fırladı. Ya Allah çok şükür hiç yani gözüne falan gelmedi.
Allah korusun.
İğne kapağı kırılıp
İğneyi geri fırlattı patlamayla beraber.
o
İğne hatta bana çarptı, ona değmedi.
iğne kapağının kırılması demek hani o atıcının hani tahmin edebileceği bir şey değil.
Ama yine bilmek lazım.
Burada şunu yapabiliriz. Gözlük takabiliriz atış esnasında.
Evet, o da evet, gözle.
Gözlük takmak önemli. Böyle olaylar yaşanabiliyor. Yani silah basite alınabilecek bir spor değil arkadaşlar.
Yani insan yapımı sonuçta arıza verir. Hani her şey olabilir. Günün sonunda bu silah kesinlikle yüzde yüz doğru bir şekilde çalışacak diye bir şey yok. İlla ki hata olur.
Kul yapımı.
Kul yapımı aynen.
Geçenlerde herhalde sen yaşadın abi yedi altmış beşli.
yedi altmış beşte o sizin ne don lastiği mi diyordunuz?
Poligondaki kuş lastiği, don lastiği değil o.
Ha, kuş lastiği.
<laughs>
Silah bir cins ha, aynı kuş lastiği gibi.
Sapana dönüşüyor. Çek at, çek at, tetik yok artık.
Aynen. yedi altmış beş kalibrede silah namluya mermi mühimmat sürmek istediğimiz zaman çekip bıraktığımda patlama yaşandı.
Tetiğe basmasam bile pat.
Tetiğe basmadım zaten. Kurup atıcıya verecektim ben silah.
Bırak.
Kurmak isterken dediğim gibi bıraktığımda Patladı.
Patladı.
Yani sürgü kapak takımı vurduğu zaman dediğin olaydan dolayı iğnenin önde kaldığı için arkada kapsüle vuruyor,
İşte burada da şu iğne önde kaldı. Kilitlendi.
<laughs> Duruyor.
patlamaya.
Sonra ben baktığımda ne gördüm biliyor musun?
Patlama. Ne gördün?
O tabancamızı söktü.
He?
Ne sıkıntısı var diye baktım. Yayı kırılmış.
Ah, iğneyi tutan yaydır.
İğne yayı. İğneyi ileri itip geri çek.
Çeken yaydır. O yay olmadığı zaman, kırıldığı zaman tabii haliyle önde kalıyor.
İğne önde kalıyor. Düşünsene abi, o silah müşteriye direkt verseydi.
Allah göstermesin.
İlk defa atan birisi mesela okursaydı. Bu da çok tehlikeli bir şey. Sen ne hissederdin?
Kesinlikle çok değil.
Mesela silah verdik eline, tamam mı?
Ya bir de
Peki böyle çekeceksin, böyle bırakacaksın.
Zor değil. İki ayak, dik bir tavır, herhangi bir özel tavır yok. Şu.
Namlu öne bakacak. Sen hiç elini değdirmesen bile dedi. Pat diye bir ses geldi. Ne derdin?
ananı
<laughs>
Vereceğim dedi o ara. Benim bir şey yapmadığımı iddia etmeye çalıştım ve ben hayatta elime silah almazdım orada.
Ya almaz mıydın?
O hani
Kesin.
Korkar mıydın bu kadar?
ilk defa almışım, ne olduğunu bilmiyorum.
Sen de naz yapma, olur öyle şeyler. <laughs> Alış kızım alış.
Ne var oğlum bunlar evli. <laughs> Şey yapar mıydın mesela?
Korkar.
Bizi suçlar mıydın?
Yani ben bir şey al, aldığım gibi patlamış etti eli.
Neden? Ama bizim de suçlanacak bir şeyimiz yok. Makine bozuldu.
Tamam da ben bilmiyorum ki ne demek. Hayatımda ilk defa dokunmuşum, okşamışım.
<laughs> Okşayarak mı aldın eline?
Böyle böyle
Bu, bu iş
Her şeyi okşar mısın sen?
dokunmayacaksın, hissedeceksin onu.
Her şey.
ya ona dokununca
<laughs>
Tecrübe edindin.
yayının kırıldığını nasıl hissedeceksin evlat?
Bu da mermi yalayan işte bence, ben
Yani o mermi yalayan
Bence de.
sana söyleyeyim.
arkadaşın uzaktan akrabası.
Galiba.
<laughs>
<laughs>
Ya ben...
Oğlum siz silahla ne yaşıyorsunuz lan? Biri yalar, biri okşar. Hayırdır inşallah.
Abi beni niye suçluyorsun?
Aramıza girme.
Ben mi yalan?
Niye?
Olay bana ne ara döndü?
Ben evde televizyon izliyorum abi, benim de suçum.
<laughs>
<laughs>
Ya dur, bir şey söyleyecek.
Şimdi.
Kuş lastiği muhabbetinde bir tane daha video gördüm. Sen dedin ya tak tak attı böyle iki tane attı.
Hmm.
Bir tane videoda adam silah atış yapacak poligonda, yurt dışında sanırım. Çekiyor bırakıyor, silah otomatik bütün şarjörü atıyor bu sefer. O da sıkıntı.
Ha, evet, gördüm onu ben de.
Öyle tok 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 taramaya başlıyor. O da tehlikeli. Bir de patlamanın etkisiyle tekrar kuruyor kendini.
Hı hı.
Peş peşe bütün şarjörü atıyor.
Bu arada şuna da değinmemiz lazım. E, uzun süre atış yapmış, on beş bin, yirmi bin atış yapmış silahların detaylı bir piminden tut iğne bloğunun haznesine kadar temizlenmesi gerekiyor arkadaşlar.
Aynen komple.
Eğer bunlar temizlenmezse hocamızın dediği gibi full otomatik hale gelebiliyor.
Böyle şeyler yaşıyor. Artık full otomatik bir silahınız oluyor.
Çünkü iğne <laughs> tırırt diye tahmin etmeden tarayabilirsiniz insanlar yani.
<laughs> Artık canlı görelim, bir fiziksel bir şey olsun.
Artık canlı canlı.
Hep hayali anlatıyoruz.
Evet.
İnsanların aklına gelmiyor böyle.
Oynat görelim, hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Oynat görelim.
Bugün Görkem <laughs> Görkem Bey bizlere video bulmuş. O videoları yorumlayacağız. İlk önce İmran Kapan yorumlayacak.
Ben mi başlıyorum? Aç baba, gönder.
Açıyorum.
Keleşle atıyor. Aha bir daha patladı. Doğru gördüm büyük ihtimalle. Arkadaş tetiğe basıyor, bir daha basıyor, patlamıyor, sonra patlıyor. Bu da başımıza çok gelen bir şey bu. Direkt ne oluyor burada? Arkadaş atış yapıyor, tetiğe basıyor, iğne mühimmata vuruyor ama mühimmat patlamıyor.
Kaps.
Normalde burada yapılması gereken, yani atış yaptınız, tetiğe bastınız, herhangi bir şey olmadı, patlama gerçekleşmedi. Ortalama bir on beş saniye namlu hala atış hattına dönük olmalı. Neden? Çünkü şöyle, fişeklerin içindeki ateşleme <clears throat> kimyasal bir ateşleme. Bazen iğne vursa bile patlamıyor ama bu patlamayacağı anlamına da gelmiyor. Yani belirli bir süre geçtikten sonra kendi kendine ateş alabiliyor. O yüzden yani en Doğrusu, en güvenlisi. Tetiğe bas, patlamadı. Bir on beş saniye güvenli noktaya tutmak lazım. Ondan sonra patlamazsa eğer güvenli bir şekilde tahliye edip güvenli bir noktaya bakacak şekilde bırakmak lazım. Ondan sonra imha edilebilir.
Şimdi hocam müsaaden olursa ben araya gireceğim.
Tabii.
Bu konu doğru ama bunun yüzdesi çok düşük. Ben kullanımdan kaynaklı hataları da sana söylemek istiyorum. Şimdi normalde kullanım esnasında bizim hep atıcılarımıza, gelen müşterilerimize kullanımı anlatırken söylediğimiz bir konu var. Tetiği en alttan tetik korkuluğuna parmağın değecek şekilde kavrayıp geriye doğru çekmek. Şimdi bazı müşterilerimiz ambiyanstan, ortamdan, ilk atışların gerginliğinden dolayı bazen yukarıdan kavrayabiliyor tetiği.
Heyecanlı.
Hı hı.
Heyecandan. Bunu yaptığı zaman patlamadığını bize ifade ediyor. Çalışmadığını söylüyor tabancanın.
Tetiğe basmıyor aslında.
Ha, aslında basmıyor.
Burada şu da oluyor abi.
Evet.
Parmağını çok içeri soktuğu için tetik emniyet bandalı inmiyor.
Heh, o da var. Bundan dolayı da bazen hani ya bu çalışmıyor deyip de ha, gene farklı bir noktadan baskıyı yaptığı zaman bu sefer patlıyor.
Dönüyorlar bir de. Dönme.
O da yaşanabilir.
Doğru. O tabancalarda doğru ama tüfeklerde öyle bir şey olmadığı için.
Evet, o, o da var.
Ha, ya hayır, burada ben tabanca olarak girdim araya.
Doğru. Aynen.
Tabancada da oluyor evet. Ya o ama bir silah arızası değil, kullanıcı hatası.
Burada adamın hatası var ama.
Kullanıcı hatası işte, bunu söylemek istedim.
Burada da adam hatası.
Ya burada adam da arkadaş mesela videodaki arkadaş acele ediyor. Basıyor tetiğe, hiç beklemeden çeviriyor.
Heh.
Yine poligon içi tavana vuruyor ama
Tavan.
Allah'tan poligonda atıyor.
çevirmiş olsa mesela bazı
Poligon
Tabii birisini vur.
insanlar var.
içi ama tavanda da çelik levha var.
Ya yine tehlikeli.
İşte burada neyi e, şey yapmamız lazım, vurgulamamız lazım?
Namlu disiplini.
Patlamadı. Namlu disiplini on beş saniye kuralı.
Aynen on beş saniye.
on beş saniye gene atış bölgesine, atış istikametine namlumuzu yöneltip tabancanın, mühimmatın
Bir şey.
Ne olmasını beklemek.
ateşlenip ateşlenmeyeceğini beklememiz lazım.
Aynen.
Yeni videomuza geçelim.
Evet, anasını satayım.
Görkem, senin sormak istediğin hiçbir şey yok ya. Sen bizi istemiyorsun, dışlıyorsun oğlum bizi. Niye? Tamam, saat kaç olmuşsa olmuş yani. Ne var?
Ulan olayın ciddiyetini kavra lan ha?
Abi bir olmuş. Oynat gel.
Oynat.
Evet.
<laughs> Oynat.
Oynatıyor.
Evet, çalışmaya çalışan bir arkadaş.
Ha kuş lastiği.
Evet.
Kuş lastiği.
<laughs> Yine kuş lastiği.
Tam olarak bu geldi başıma abi.
<laughs>
Tam olarak bu geldi.
İşte benim de başıma gelen bu.
Çektim, pat dedi. Adam orada şok oldu, ben de şok oldum mesela. Dedim ki neden?
Zıvanadan çıkmış.
Evet, öyle bir şey var.
Yine zıvanadan çıkmış.
Bir yerden çıkmış ama <laughs> nereden çıktığını bilmiyorum.
İğne seni dinlemiyor. Kendi kafasına göre takılıyor.
İğne dinlemez abi. Bazı şeyler dinlemiyor.
Evet.
Vücutta da var öyle şeyler.
Başına hep iş geliyor onun.
Hmm.
Kaç kere dedim sana. <laughs>
Görkem oynat gülüm.
Aha.
Ha.
Skip load.
Scoop ne?
Skip load.
<laughs>
Bu. Bu işte. Basıyorsun fıs ediyor.
Evet, yatakta çekirdek sıkışıyor.
Fıssek olmuş.
Yatakta çekirdek sıkışıyor evet.
<laughs> Allah Allah. Çekirdek istediği yere gidememiş.
Yolda kalmış.
Na, yatakta değil ya, namluda sıkışıyor, pardon.
Namluda
Yatak nereden çıktı?
Namlu.
Namluda sıkışıyor çekirdek.
fesat düşünüyorsun.
Evet, hep yatak ya.
Namlu yatağına mermi giriyor abi. Sen yani yerleri karıştırıyorsun.
Bak, namlu yatağına mermi giriyor, çekirdek namluda kalıyor.
Evet.
Heh, doğru ifade bu.
Kısır mermi.
Evet.
Evet, yorumlayın abi.
Namluda çekirdek sıkışmış. Eğer atım yatağındaki boş kovan dışarıya atılıp başka bir fişek namluya girdiyse tetiğe bastığınızda, yani o namluda çekirdek varken silahı bir daha ateşlemiş olacaksınız.
Evet.
Ne olabilir? Ya namlu patlayabilir ya da hiçbir şey olmayabilir.
Sürgü kapak takımı dağılabilir.
Üzerinize şarapnel gelebilir ya da hiçbir şey olmayabilir. O çekirdeği diğer gelen çekirdek parçalayıp delip geçebilir.
Bence hiçbir şey olmayabilir deyip de olayı böyle olumlaştırma.
Ya zaten ben sana demiyorum ki bas bir şey olmaz kanka demiyorum.
Yani
Merak etmedim bas, iki ihtimal var.
<laughs> Ama.
bu şey gibi abi, şeytan doldurur meselesi var ya. Aynı onun gibi bakacaksınız bu olaya da.
Abi şeytan doldurduğu falan yok. Bak şeytan hiçbir şey doldurmuyor. Şeytan, şeytan ifrit,
Gök Tengri yine eski olduğunu belli etti.
Hı hı.
tamam mı?
Lan kafana.
Şeytan da olur ya.
Boş lan. Abi şeytan öldü.
Bu doldurmuyor. Bu anca sana unutturur, manipüle eder.
Kim doldur? Evet. Aynen öyle.
Anladın? Kafanı karıştırır ifrit.
Aynen.
Unutursun, hata yaparsın.
O zaman ne diyeceğiz? Şeytana uymayacağız.
İhmal.
İhmal. Aynen.
İhmal.
Konunun şeytanla alakası yok arkadaş. Yani dediğim gibi bunun sebebi <laughs> ananın
Anladın mı? <laughs>
anladın mı ondan sonra gerçekte, gerçek hayatta kullanırken yani başına böyle bir şey gelirse ne yapacağım belli. Silahı hemen atışı keseceksin, kontrol edeceksin silahını hemen.
A- atışı keseceksin. Aynen. Çekirdeği tahliye edeceksin namludan.
Önce bir silahı sökeyim, tahliye edeceğim.
Hı.
Ne yapayım?
Tamam sonra.
Direkt çevir bura. <laughs> Üfle borudan ama.
Ha,
Kapağı geride kitle. Üfle.
Tayını niye giriyorsun ki iki saat?
Nasıl sökecek ama?
Namludan tahliye, namludan çıkaracaksın.
Ha, namludan tahliye et. Bu kadar. Nasıl yapacak adam?
E onun tarifini mi anlatacağız şimdi? O zaman üst kapağı sökeceksin abicim, namluyu çıkaracaksın.
Evet, niye anlatmıyorum?
Namluyu çıkardıktan sonra da içinden şey çekirdeği çıkaracaksın.
<laughs> Üfleyeceğim ama.
Allah'ım ya Rabbimi.
kapağı nasıl çıkartacağız abi?
Abi silah.
Ya biz <laughs> Hadi gidelim. Yeter. Devam ki.
Görkem Bey'in sormak istediği bir soru var mı?
Sor artık. E konuş artık. <laughs>
Tamam, aklıma soru geldi.
Senin silahın olsaydı
Evet.
Sen ne yapardın?
ne yapardın mesela pıt diye ses duyunca?
Ya da ne yapman gerektiğini anladın mı biz anlatırken?
Hayır, ne yapmam gerektiğini anladım da hiç bilmiyorken ben yine tetiğe basardım ya.
Hayır. Bilmiyorken ne yapardın?
Ah akıllım benim, aferin.
Bir şey demez miydim? Bam bam ses geliyordu. Bundan pıt geldi.
Tıs diye bir ses geldi.
İbnemsi. Pıt.
İşte hani o pıs hani, hani çıktı artık.
<laughs> Yeter ama.
Bir daha bak. Yok, bazı insanlar şunu yapıyor.
Tıkanıklığı gidermek için bir daha tetiğe basmış.
<laughs> Yok.
Çivi çivi söker mantığı.
Şunu gördüm. Basıyor, patlamıyor. Lan ne oldu acaba deyip namludan içeri bakan da var.
He. Ah Allah.
Var öyle birkaç tane.
Onları gö- göstermek.
Yok ben öyle yapmazdım ama hani
A few moments later.
mesela patlamadı ya, bir daha sıkardım niye patlamadı diye.
Ya çevirip
Şöyle mi? <laughs> Şöyle.
Abi işte anlatırken, ya
Tam olarak böyle mi ama?
Anlamıyor bu.
anlatırken bile refleksiyona çevirdim.
Gördük.
Gördük Görkem.
Evet, siz görmediniz.
Böyle hareketler yapmayın arkadaşlar.
Sakın.
ölürsün. Yapma. <laughs> Ölersin.
Ölersin. <laughs> Konumuz bundan ibaretti arkadaşlar. Kurşun Geçirmez Muhabbet kanalını izlediğiniz, takip ettiğiniz, like attığınız, görüntülediğiniz için hepinize teşekkür eder.
Teşekkürler.
Saygılarımızı sunarız. Görkem Batumoğlu, Meriç Toker, Emrahan Kapan ve ben Hilmi ATMACA olarak kendinize iyi bakın.
Ve ben Hilmi Atmaca. <laughs> Görüşürüz.
Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsanız.
Nasıl laf ya?